Hoş bulduk. Hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allah kabul etsin.
Amin inşallah.
Hayırlı Ramazanlar. Allah kabul etsin. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Allah razı olsun.
Sağ olun. Sizinkini de. Allah cemi cümlemizin ibadetlerini kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar. Ramazan yalnızca oruç tutulan bir ay değil, aynı zamanda dayanışmanın, paylaşmanın ve birlikteliğin en güzel şekilde yaşandığı zamanlardan biridir. Biz de Afyonkarahisar Belediyesi olarak bu ruhu hep birlikte yaşamak ve sofralarımızı paylaşmak için sizlerle bir araya geliyoruz. Tuttuğumuz oruçların ve yaptığımız duaların kabul olmasını diliyor. Ramazan ayının hepimize sağlık, huzur ve bereket getirmesini umut ediyorum. Karşıyaka Mahallesi'nin sıkıntıları da bize geldi. Halk Ekmek Büfesi Ramazan ayı içerisinde inşallah burada faaliyete geçecek. Bütün hemşehrilerimize halk ekmekle, pideyle burada inşallah alışverişlerini yapacaklar. İnşallah bütün eksikleri, sıkıntıları tek tek gidereceğiz. Bu şehri hep birlikte beraberce yöneteceğiz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar.